Arkadaşlar, ben Bedir. Bugün sizlerle FIFA 15 oynayacağız. GTA Vice City'nin 3. videosunu attım. Bugün de sizlerle FIFA 15 oynayacağız. FIFA 15'te bu oyun çok güzel bir oyun. Sizinle oynamak istedim. İnşallah güzel olur. Güzel bir video olur arkadaşlar. GTA Vice City'de attım 3. bölümünü. Başlayalım oyunu arkadaşlar. Şöyle. Daha yeni başladım arkadaşlar. Daha yeni, daha bunu az önce falan yüklemiştim. Şöyle oynayalım arkadaşlar. Bunu alalım ya da altın mücadelesi. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle kimle genk mod. Bakalım. Şöyle alırız ya bu maçı. İnşallah. Kadromu görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir kadro değil. Çünkü daha bugün yükledim oyunu. Şöyle 3 yıldızmış. Kadrom iyi değil yani, kaybedersem de. Şöyle başlayalım arkadaşlar sizlerle. Şöyle arkadaşlar. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Böyle verelim pasımızı, veremedik. Şöyle. Of abi ya. Şöyle almaya çalışıyorum arkadaşlar topu. Of abi, gol yedik. Enes atmış.
Şöyle abi alamadık ya. Topu alabilsek. Yine top kaybı. Takım iyi değil yani. Kazanırım da ben iyi oynuyorum da. Takım iyi değil. Abi gol geliyor ya. İkinci golü yedik. Böyle bir şey yok ya. Şöyle alsam bir topu. Evet arkadaşlar. Oh yine kaleci ya. Helal olsun kaleci. Ah yine kaleci kurtardı be abi. Penaltı abi. Üf attı ya. Abi 3-0 yeniliyoruz ya. İlk yarı bitti arkadaşlar. Abi oyuncular çok kötü ya. Şöyle abi. Elimizden geleni yapalım ya. Üf. Bu ne abi ya? Vay be. Abi şuna bak, efektlere bak, ne kadar iyi yapmışlar ya. Abi geçemiyoruz adamların savunmalarını, defanslarını geçemiyoruz abi. Abi kadro çok kötü olmasa belki yine bir şeyler yaparız ya. Yine abi 90'a astılar ya. Enes abi yine Enes attı. Bu Enes'ten çektiğimiz nedir? Ya bari bir tane gol atalım ya. Yeni kadro diye de baya kötü abi.
Üf abi, şunları bir düzeltemedik ya. Sanırım bizim taç. Değil. Ne biçim hakemsin abi sen ya? Hızlı oynayacağım da. İçeride de. Bitti maç. 4-0 abi. Maç bitti abi. Bu kupayı kaybettiniz. Başka bir şeye gireceğiz artık. Oyna abi. Başka bir seriye gideriz abi. Sorun yok ya. Turnuvalar. Bakalım. Yarı pro. Davet eyaletler kupası. Başlangıça girelim abi. Acemiyiz sonuçta. Kim ne yapıyoruz? Ponferradina öyle bir şey işte. Aa, o da 2 yıldız, biz de 2 yıldız daha. Belki alırız. Kadromuz abi, formamız bayağı iyi arkadaşlar. Forma bayağı milli takımın formasına benziyor biraz. Görüyorsunuz, benim kadroya bakın. Üf, güzel vurduk arkadaşlar. Bayağı iyi. Bu maçı alırız gibime geliyor. Gibime geliyor arkadaşlar. Altını çiziyorum. Şöyle. Vurdum ve gol abi. Abi helal olsun be. Helal olsun be abi. Gol attık. Hemen başladılar. Şöyle abi üstlerine binelim abi. Görsünler bir. Bu maç iyi geçecek gibi. Aha, offside be. Offside. Adamlar tuzak yapmışlar bizi. Evet. Of abi, yanlışlıkla bastık ya.
Helal, taraftarlar coştu. Geçtim. Şunu da geçebilirsek artık 3 kişinin arasından. Evet. Abi. Şut. Gol değil. Gol abi. Gol abi. Yok, gol değilmiş. 1-0. 1-0 öndeyiz ilk yarı. Arkadaşlar şöyle ilk mağlubiyetten sonra bir gol daha. Hadi be abi. Korner, korner, tamam güzel korner. Şöyle verelim. Şut abi ya. Neden abi? Hemen abi bizim takım dağılmadan şöyle. Şut. Gol abi, 90'a astık. 90'a astık. 2-0. 2-0 arkadaşlar. İlk yarının bitmesine sayılı dakikalar. İlk yarı bitmek üzere. Gol yemeyelim. Bitti ilk yarı. 2-0 öndeyiz. 2-0 öndeyiz arkadaşlar. Formalar Türkiye milli forması gibi arkadaşlar. Çok güzel. Şunlardan abi. Hadi abi dalın abi. Hadi abi. Uf abi hayır. Golü Allah, adam düştü. Evet helal helal. Vur abi. Oh be. Üçüncü gol geliyordu. İlk yarıdan sonra üçüncü gol geliyordu. Biz galiba bu lig kolay bir lig. Ama biz de yeni başladık. O da 2 yıldız, biz de 2 yıldızız. Vur abi. Of, yine korner. Yine korner, yine korner. Değişiklik. Çık abi. Çık. Vur. Hadi be abi. Hadi be abi. Go. Ah be abi. Korneri gördünüz arkadaşlar. Çok güzel bir. Uf. Evet. Şöyle. 4-0 yenildik ama yenmesini de biliyoruz ama arkadaşlar. Şöyle vur abi. Ah be. Ah be. 4-0 yenilginin acısını çıkartıyoruz şu anda. Of abi, adamı sakatlıyorlar ya.
Pas istiyor arkadaş. Şöyle vur abi. Şut. Gole bakın. Abi mükemmel bir goldü. Abi mükemmel goldü. Çok iyi bir goldü. Şuna bakın abi. Ah be. Yeniden gösterecektim ama. Şöyle alalım abi. Dördüncü gol de olsun. Dördüncü gol de olsun. Atacağız abi. Dördüncü golü de atacağız. Evet. Şöyle çektim. Vurdum. Gol. Dördüncü gol. 4-0 yenildim. 4 tane gol de attım abi. Şöyle abi üstten üstüne binelim. 89 kazandık 4-0. Oo, çok iyi bir maçtı. 4-0 kazandık. Yüksek performans gösterenler. İkinci seviyeyiz abi. 4-0 yendik arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, yendik. Yeni bir videoda sizinle görüşmek üzere. İki maç yaptık bugün sizlerle. İnşallah beğenirsiniz.